Merhaba. Bugünkü röportajımızda halkımıza yarın sabah uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız diye sorduk. Buyurun röportajımızı hep beraber izleyelim. Yarın sabah uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız?
Ne yapardım? Hazırlıklı olurdum her an her şeye. Hadi dediler mi? Kanın son damlasına kadar giderim. Yani yeter ki yardımlarınızla bir şeyler olsun. Canla baştan giderim. Askerlikse askerlik de yaparım. elli yaşındayım ama askerlik de yaparım evvel Allah'ın izniyle.
Mermi de taşırım.
Mermi de taşırım, su da taşırım. Sağlık memurluğu da yaparım. Yaparım yani. Elimden ne gelirse, bedenim neye yeterse. Maddiyatım yok ama maneviyatımla elimden ne geliyorsa. Bu kadar.
Yarın uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız?
İnşallah öyle bir şey olmaz. Olursa cepheye gitmemiz gerekiyorsa cepheye giderdik herhalde. Vatanımızı korumak için. Ee, çünkü haklı olan bir dava bu. Mısır'da bir zulüm var şu anda. Ee, bu zulüme biz de Müslüman olarak sessiz kalmamız mümkün değil. Ee, imkanlarımız dahilinde yapmamız gereken neyse onu yapardık. Herhalde cepheye giderdik yani. Ee, başka ne yapardık? Ee, çoluk çocuğu daha güvenli bir yere sevk ederdik. Ne yapardık? Ee, yiyecek içeceklerimizi stokunu falan yapardık. Ee, daha ne yapabiliriz? İnşallah böyle bir şey olmaz. Çünkü e, sevgili Başbakanımız Tayyip Erdoğan çok başarılı bir dış politika izliyor. Tayyip Erdoğan başımızda olduğu müddetçe inşallah böyle bir şey de olmaz.
Yarın sabah uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız?
İlk işim Artvin'e kaçmak olurdu. Yapacağım bir şey yok.
Yarın sabah uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız?
Yarın sabah e, savaş çıksa tabii insan çok üzülür yani. Ama e, bizim memleketimiz e, tabii ki güçlü bir ülke. E, daha da şey yapıyor. Yani e, savaş e, yani savaş kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Yani e, savaş çıksa ne yapabiliriz? Çoluğumuzla çocuğumuz, yani bunların e, geleceğini düşünürsünüz. E, yani e, ortalığı düşünürsünüz. Çok kötü bir şey yani. Savaş kötü bir şey. Yani bizim açımızdan, memleket açısından kötü bir olay. Kötü bir kötü bir olay. Benim bizim ben şahsi olarak yani ne yapabiliriz ki? Devletimizin söylediğini yaparız ancak başka bir şey yapamayız yani. Devlet ne yapar? Anca onu. Biz devletin şeyine uyarız.
Savaş çıksa ne yapardınız?
Ben de sığınacak bir yer arardım herhalde ve bunun üzerine ne yapılması gerekiyorsa yaparım. Çünkü geçmişimizden de bugüne kadar kadınların birçok yaptığı şeyleri biliyoruz. Savaş olsun, başka bir şey olsun. Ve ben inanıyorum ki bir Türk kadını her şeyi yapabilir.
Yarın savaş çıksa ne yapardınız?
Yarın savaş çıksa e, savaş dönemlerinde Türk halkı e, birbirine kenetlenen e, ve e, elinden gelen özveriyi e, sonuna kadar veren bir millet olduğu için e, biz de e, milletin e, bize vermiş olduğu e, değerleri e, devam ettirerek elimizden gelen her şeyi yapardık herhalde. Ne geliyorsa, savaşmaksa savaşmak, e, su taşımaksa su taşımak, e, vesaire vesaire. Bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa elimizden gelen her şeyi yapardık.
Yarın sabah uyandığınızda savaş çıksa ne yapardınız?
Savaş çıksa, savaşın çıkmaması için dua ederim. Öncelikle Allah hiçbir Müslümanın burnunu kanatmasın. Ee, Osmanlı kadınına ne yakışıyorsa onu yapmak isterim. Bizim eskilerimiz öyle yapmışlar. Askere çok yardımcı olmuşlar çünkü. Bol bol dua ederim.